Atlıyoruz. Arkadaşlar ben bazen silah bulamıyorum ha. Vallahi. Bir kere silah bulmadan hayatta kaldım bayağı. Evet, silah bulmadan hayatta kaldım. Ben kapatsana. Ben kapat. Ha. Evet. Oğlum vuramıyor. Ne? Manyak mı? Manyak çıktı. Bu da benim kilim. Evet. Al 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 al. Hadi. Yat aşağı. Arkadaşlar 4 kill aldım. Evet. Silahın üstüne düştük bu arada arkadaşlar. Şey neydi? Hani S12K aynen S12 üstüne düştük. Ya hayır, mermi bitti ya. Uzi mi ne bu? Yok mermi. Neredesin lan? Allah. Bana UMP ver bakayım. Gel. Değil. Adam adam. Bir için adam. Olmasa adam değil. Ha. Bak bu da adam çıktı bak. Arkadaşlar eskiden Firamo. Yok mu üstünde botları, botların üstünde Firamo var eskiden. Filmi çaldı. Gel buraya. Hiç ben sevmiyorum. Siz seviyor musunuz? Sevmiyorum valla. Oğlum ne oluyor lan? Anam. Hayır. İstemem. İstemem. Hayır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kilim gitti, hayır. İşte beni kızdırdınız. Şimdi beni durduramazsınız. Çakla da alacağım lan sizi. Arkadaşlar ne oluyor? Bir sürü kill var. Ver. Ver gelme. Ver. Ver çabuk ver. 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 Ya bu ne oğlum? Neyse vurayım da. Arkadaşlar. Kendinize gelin. Azadibeyy ne yapıyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne arkadaşlar? Ne yapıyorum ben? Bakıyorum siz cam bile basmıyorum ben. O kadar ki cesaretliyim arkadaşlar. Anam helal. Başka yok mu başka? Cam basmış şimdi. Topukları buradan birazdan. Arkadaşlar yarı kill bende şu an ha. Herkesi ben vurdum. Vallahi. <laughs> Gördünüz zaten. Niye vallahi diyorsam.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ne oldu? Tren çağırmışlar. Treni çağırmış ama kendisi ortada yok. Nerede bu? Bak oğlum o ne ya? Oha. Lan bu ne? Ne gidiyor hayır? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Oğlum bir anda 4x sprey attım lan. Oğlum nerede? Oğlum. Loot'u değil treni aldık ama. Ne oluyor lan burada? Birden serumunu almış gitmiş mal. Seni şimdi ben öldüreceğim bekle. Yıkıldı. Şimdi sen ne yapıyorsun? Dinle dinle. Oo bir tane daha varmış. Ha ben dönüşeceğim şimdi.
Topuk topuk topuk. Lan. Topuk topuk topuk. Geç oğlum şuradan geç. Koca devsin ya. Aa, arkadaşlar sizi kıpırdatamıyorum. Tamam oluyor. Trene yetişmem lazım. Evet. İnelim burada. Evet. Kit yok. Bir sürü yine bomba var abi. Kit yok. Kit yok. Oğlum kit yok lan. Kendimi öldüreyim mi bak. Yok lan o zaman kit lan olmaz. Groza ile oynayacağız. Lazer takım o zaman. Evet arkadaşlar, Mirado. Mirado'ya binelim gidelim. Evet, dön dön dön. Vazgeçtim ben. Şuradaki şuraya git. Koş lan mı? Gördüm. Ama ne yaptık öyle? Demin yargı dağıttık. Batur abi izleyenler çoktan beni izleyecek. Batur diyeni biliyor musunuz? Akın Batur. Tanıyor musunuz? Ben tanıyorum mesela, ben izliyorum. Neyse. Bir ses geliyor, duyuyor musunuz? At, at, at. Kullan. <laughs> Komikti. Değil mi? Komikti. Lan Allah Allah Allah. <laughs> Ya kafayı yerim ben. Neyse gidelim. Arkadaşlar niye buggy'e bindim diye sormayın çünkü buggy daha hızlı. Bakın şimdi otomatik sürmeyi aldım ya arkadaşlar. Bir kere basıyorum turboya. Bir kere sadece basıp bırakıyorum. Uçak gibi gidecek. Dümdüz bırakırsam eğer. Şimdi bıraktım arkadaşlar. Görüyor musunuz bak çok hızlı gidiyor. Görüyor musunuz? Fren bile durdur. <laughs> Abi fren bile durdurmuyor. Durduruyor. Adam mı? Harbi adam. Bak. Arkadaşlar çok eğlenceli sürüyoruz ha. Çok hızlı gidiyor. Hiç yorulmadım.
Evet. Evet. Ama arkadaşlar nasıl yargıda attım? Nasıl? Anam. Oha. Uçtu resmen. Saldırı dilanı gitti arkadaşlar. Saldırı dilanı gitti arkadaşlar. Okula gidelim ya. Okula nasıl? Yani Toki. Toki'ye gidelim ya. Okula da gideriz. Okula gidelim. Şaka. Arkadaşlar ben bir tane arkadaşım var, tamam mı? Nasıl ya? Tamam mı? Hep ders boş oluyormuş. Çok bir şey bilmiyor ya. Diyor hiç öğretmen gelmeyin diyor. Ders boş diyor. Hep şu arkadaşım. Oğlum biz ders boş olması için can atıyoruz. O dolu olması için can atıyor. Oğlum adamın fikrine bak lan. Aha. Gel buraya. Çık. Çık. Uf yavrum. Bir tane daha. Kaçıyor. İstediğin kadar kaç. Laf etme. Oy. Oha. Hadi gidelim. Hiçbir şey olmadı. Sadece havada tek attım. Onun lootuna bir bakayım. Şöyle bir zıplayalım. Zıplayamıyorum. Kayda basacaktım az kalsın. Git ya. Aa, adam geldi. Lootu yukarıda mı onun? Lootu yok. Lootu yok lan. Havada vurdum diye lootu yok. Ama adam sabahtan beri burada dolaşıyor. Git lan. Şöyle bir taktik yapın arkadaşlar. Havaya geçene kadar böyle parça parça sıkın ki adam bakmasın. En sonunda dayanamayacak ve size kendini ölecek. Bu kadar. Yani ne var lan bunun? Yok.
Lan. Ama gidelim. Bakın gözük takım kötü kazandı. Aynen kazandı. Motor zıplamıyor. Bir dakika araba. Anam sıkıyorum. Araba zıplıyor, motor zıplamıyor. Bu araba burada yoktu. Adam. Koş. Gördünüz mü bak burada. 7. 7. Bir daha 7. Bir daha 7. İkinci de 7. 7. Ya öl artık. Düşsene he. Evet düştü. Hadi gidelim. Evet. Süre bitiyor. Yıkılacak nereye yıkılacak? Toros. Toros gel buraya Toros. Adam. Hı. Gel buraya. Ya da hayır ya, bomba atacağım. Şekilimiz olsun. Evet. Evet. Gidelim. Gidiyoruz. Tamam. Hatta. Yine bir de sıkıyor. Oğlum 21 kilo aldım bile 41 kişi var la. Bu galiba bu maçı rekor kıracağım. Çünkü benim kill rekorum daha kanalım olmadan önce 30'du. Ne bu lan? Ne? Adam yok mu? Benim gibi bir adam yok mu? Benim gibi. Ya. Dönüşelim bakalım gel. Ama bu ne? Git ya. Şimdi. Hadi. Adam. O araba. Canavar kamyon. Oo vurdum. Araba yanıyor. Arabayı patlat. Arabayı patlat. Evet. Evet. Öl. Lan ölsene. Hı, öldü. 22 kilo arkadaşlar. Lan ölsene lan. Öldü. Bizim neyse.
Oha, daire buraya gelmiş, görmüyor. Ama ne, iki tane drop mu olur aynı anda? Gördünüz mü? Görmediyseniz tekrar izleyin. He. Sonra tekrar izleyin. Sonra bir daha izleyin. Öyle. Arkadaşlar. Bu ne? Tamam. Ama benim gibi bir adam değil. Komik. Çok komik. Adam yok. Aha. Orasını çalmış. Biri bana sıkıyor. Nereden sıkıyor? Sıkıyor ama. Sıkıyor ama deniyor ama. Oo, deseni bak ya. Eski hesabımda. Pardon. Çok eski. Hop yat aşağı. Evet. Ya oğlum araba geliyor. Raşk. Oğlum yetmez mi? Ben kill almakta. Ama lan. Oha, nereden çıktı? Ama ne oluyor? Ya, hayır. Ölmek de istemem. Yüzden dev olma vakti. Rozhok'tayız. Ne oldu lan arkadaşlar? Neyse kısa bir. Bak yine adam. Ha vurdum. Sana da vurdum. Sana vurdum. Sana yine vurdum. 10 mermi. 10 mermi. Arkadaşlar 27 kill. Daha 30 kişi var. Yeter lan. Oha arkadaşlar.
Göster. İster. Niye yemiyor mu? Ben sana yedireceğim. Armut yedireceğim hem de armut yedireceğim. Kurşun indirsem olmaz mı? Kurşun çok severim de ben, çok güzel bir yemektir. Hayır. Tabii git. Evet. Çift M4'ü var lan bunun. Dur. Az öncekinde de vardı da almadım. Hatırlıyor musunuz mu? Evet. Kit. Ya ben sargı sevmiyorum. Git. Oha. Lafa gel. Abo. Arkadaşlar 28 kilim oldu. Ve daha her yerden adam çıkıyor. Hayır. Dönüştük. Evet. Tövbe estağfurullah. 27, 28 kill değmişiz. Ne var bunda? Bir dakika. İnelim. Bırak. AVM falan. Cırt ya. MK. Evet. Devam edelim. Gidiyoruz. Alana gidelim. Nereden sıkıyor lan? Nereden sıkıyorsun lan? Bir dakika. Gözükmüyor. Dönüş, dönüş. Yes. Arkadaşlar kurtulduk.
Öyle bir sıkıyor ki. Hayır seni. Bir anda karıştı burası. Arkadaşlar. Orada da biri var. Görmüyorum. Çok fena kasıyor oyun. Robot jet. İçeri, içeri. 29 kill. Ayak izi var yakında. 2 tane hem de. Yok. 31 kill. Oha. İlk defa 31 kill alıyorum. İlk defa arkadaşlar. 31 kill yapacağım mı? Aklımda o vardı. Çok fena kasıyor arkadaşlar. Ekranda gözükmüyor ama çok fena kasıyor. Evet, şu an kasma durdu. Neden? Ne diyecek? Siz istediniz bunu. Ha, gel buraya. Gel buraya. Aynen seni vururum. Ha. İnecek mi o? İndi, o yüzden ben. Yani in. Evet. Çok güzel. 33. Arkadaşlar. Win beğenilerini atın. Benim like atıp abone olun bu arada da. Hiç demiyorum hiç. O yüzden beni seviyorsunuz. Lan. Ben şimdi 6x sevmiyorum ben. Seven var mı? Hassasiyeti bozuk bende. Gitmiyor. Benim hassasiyetler iyi. Ama gitmiyor. Gidelim. Evet. Drop'a gidiyorum arkadaşlar. Devrim süresi bitmiş. O ne? Görüntüyü gördünüz mü? Bir dakika açık bak. Burada bir vurdum birini. Biri gitti. Bir daha gitti.
Dur. Vurdum. Hayır, vuramadım. Kasıyor. Arkadaşlar, çok fena kasıyor. Evet. Kasmaktan vuramıyorum arkadaşlar ve mermim bitiyor. Yanaşmam lazım. Yeni aldık. Can. Arkadaşlar, can. 35 kill mi? 35 kill mi? 35. 35. 35. Niye 45 değil lan? Şaka bir yana. İlk defa alıyorum. Evet. Tamam, bir daha gitti. Birazcık daha vurdum. Molotov. Öbürü nerede? Tarıyorum sizi. Arkadaşlar. Son bir kişi. 39 kill'le win alacağız. Nasıl mı? Böyle. Tek silahla oynayacağım bundan sonra. Artık bana iki silah lazım değil. Ver lan şunu. Tamam. Evet. Şimdi birazcık rushlayalım herkese. Yani herkes dediğim de arayalım. Nerede saklanıyor acaba? Ne? Buggy. Orada değil, değil mi? Ama gördüm. Gördünüz mü? Anam.
Ve 39 ile win. Keşke 40 olsaydı ya. Bir kişi daha olsaydı. Dın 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 dın. Çık. Ve artı yaparak bizi platin yapıyorum ve gelin. Oha! 88 ve yarıladık lan bile. Hiç böyle olacağını düşünmedim bu arada. Evet. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için bu kadar emek veriyorum. Çok kilo aldım gördünüz. Herkes alıyordur. Sasuke'yi bilirsiniz. Ben de bilirim. Sasuke kadar olmasa da yarısını başardık. Görüşürüz. Hakkınızı helal edin.